Konyaspor Süper Lig'in on ikinci hafta karşılaşmasında Göztepe'nin konuğu olacak. Puan cetvelinde haftaya yirmi puanla beşinci sırada giren Yeşil Beyazlar, dokuz puanla on sekizinci sırada yer alan ve ateş hattından kurtulmak isteyen İzmir ekibi karşısında puan mücadelesi verecek. yedi Kasım Pazar günü Gürsel Aksel Stadyumunda oynanacak kritik karşılaşma saat on üç otuzda başlayacak. Göztepe ile Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı Yasin Kol yönetecek. Kol'un yardımcılıkları Mehmet Kısal ve Özgür Ertem üstlenecek. Oğuzhan Aksu ise karşılaşmada dördüncü hakem olarak görev yapacak. Konyaspor zorlu Göztepe sınavına bir oyuncusundan yoksun olarak çıkacak. Geride kalan hafta Fenerbahçe maçı öncesinde ter antrenmanında sakatlanan forvet Ahmet Aslan'ın yanı sıra diğer golcü Sokol Çikaleşi hafta içinde takımdan ayrı olarak çalışsa da Göztepe maçının kadrosunda yer aldı. Çikaleşi ve hafta içinde taktik antrenmanda takımla birlikte çalışan orta saha oyuncusu Amir Hadziahmetovic şans bulması durumunda bu maçta forma giyebilecek. Göztepe zorlu Konyaspor maçına beş önemli oyuncusundan yoksun olarak çıkacak. Sarı kırmızılı ekipte kart cezalısı olan orta saha oyuncusu Obina'nın yanı sıra sakatlığı bulunan kaleci İrfan Can Eğribayat, stoperler Marco, Atınç Lukan ve sağ kanat oyuncusu Halil Akbunar bu maçta forma giyemeyecek isimler olacak. Konyaspor ve Göztepe birbiriyle Süper Lig nezdinde dokuzuncu kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında daha önce oynanan sekiz maçın birini Konyaspor kazanırken iki maçta ise eşitlik bozulmadı. beş maçsa Göztepe'nin üstünlüğüyle sona erdi. Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut, Göztepe'nin Sırp teknik patronu Maestro ile ilk kez rakip olacak. İki teknik adam da yedi Kasım Pazar günü oynanacak maçla birlikte birbirine karşı ilk kez taktik savaşı verecek. Konyaspor Göztepe maçının hakemi olan Yasin Kol nezaretinde ikinci maçına çıkacak. Yeşil Beyazlar Trabzon bölgesi hakemiyle daha önce geride kalan sezon kendi evinde oynadığı ve iki bir kazandığı Kasımpaşa maçında bir araya gelmişti. Anadolu Kartalı bu karşılaşmada Kol'un elinden üç kez sarı kartla cezalandırılmıştı. Göztepe Konyaspor maçının hakemi olan Yasin Kol nezaretinde dördüncü maçına çıkacak. İzmir temsilcisi Kol'un yönettiği maçlarda iki beraberlik bir mağlubiyet elde etti. Sarı Kırmızılı ekip on kez sarı kartla cezalandırılırken hiç kırmızı kart görmedi.